Allah.
Kızım önüne bak.
Oh, bakamıyorum.
Düş.
Serkan'a bakıyorum şu anda.
Sakin ol ben.
Vallahi.
Gülçin. Canım otur otur. Gülçin'e bir bardak soğuk su.
Allah bir dakika.
Sen. Kızım talibim var. Aa.
Ay ben Serkan diyordum.
<laughs> Peki. Birazdan Gülçin'in talibi gelecek ama Melih'i, canım kardeşim, onu askere uğurladık biliyorsunuz. Yemin töreni vardı. Melisa da gitmiş. Bir seyredelim. Ben de çok merak ediyorum. Melih'in yemin töreni efendim, buyursunlar.
Değerli izleyenler, bugün Melih'in yemin törenindeydik ve tablo, manzara inanın tüylerimizi diken diken etti. Aynı zamanda çok da gururlandık.
Yemin töreni oldu, bitti. Ondan sonra işte abim geldi, ilk bana sarıldı. Ağlamam diye düşünüyordum ama abime sarılınca ağladım. Zaten annemi görünce ayrı, Melisa'yı görünce daha ayrı. Geldiler, çok mutluyum. Vallahi iyi ki de geldiler yani. Buradan Zuhal ablaya da çok selam söylüyorum. Kendisini çok sevdiğimi söylüyorum. Dağıtım izninde geleceğim.
Sayın seyirciler, sabah yemin törenindeydik. Hayli gurur verici bir tablo vardı. Şimdi onun yanındayız. Misafir ettiler bizi burada. Ve ayrıca da Zuhal Topal'la ekibinin selamını kendisine iletmek istedik. Melih, öncelikle bu kıyafetlerle seni görmek biliyorum ya hep gururlandırıyor ama çok farklı bir duygu. Çünkü kardeşimizsin sen bizim. Sen neler yaşadın?
Ya o an anlatılmaz. O an hem aileni temsil ediyorsun, hem sizi temsil ediyorum, hem sevdiğim kadın orada. İlk anneme sarıldım, sonra abim falan. Ağladım yani, ağlamam dedim ama ağladım.
Ve geldiğinde sarıldığımızda işte tamam dedim, tamam geldi. Hani yani bütün dünyalar benim olmuştu. Gururla gönderdim, sabırla bekliyorum.
Anne sen neler söyleyeceksin? O an sen neler yaşadın?
Meli, Meli, Meli diye çığlık atarak birbirimize sarıldık ve o kadar <laughs> güzeldi ki hiç unutamıyorum, unutamayacağım. Çok güzel bir duygu. Allah herkese nasip etsin. Bütün askerciklerimizi korusun Rabbim. Onlara da güç kuvvet versin. Allah onlara sabır versin. Allah'a emanet olsunlar diyorum.
Ah Mehmet'im, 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 sana ben gitme demedim, diyemedim. Ah Mehmet'im, Mehmet'im, Mehmet'im.
Hoş geldin.
Ay, nasılsınız?
İyi, sen nasılsın? Melih nasıl?
<laughs> Melih çok iyi. Yani iyi.
Çok iyi görünüyor. Aslanlar gibi maşallah.
Aynen öyle.
Buradan bütün taburundaki, bölüğündeki herkeslere selam olsun. Önce Allah'a sonra Türk ordusuna emanet onlar. Vatani görevini en güzel şekilde yapıyor. Yemin töreninde hakikaten çok duygulu dakikalar yaşamışsınız Melisa. Benim de şu an tüylerim diken diken. Ne haberler getirdin ondan bize?
Ben oturamam da. Yani şöyle, ilk önce şunu söylemek istiyorum. Manisa Kırkağaç'ta Figen abla, eşi Mustafa ve oğlu Gökhan'a çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü Melih'e orada çok yardımcı oluyorlar. Fazlasıyla her gün gidiyorlar. Bize gelince ben ilk defa böyle bir şey yaşadım. Çok gurur verici, çok güzel.
Ne güzel bir an değil mi o?
Yani onları izlerken tüylerim diken diken oldu ve son buluşmamızda artık Melih geldiğinde, ya bilmiyorum, çok değişikti. Sanki hani yıllar geçmiş, ilk defa kavuşuyor, buluşuyormuşuz gibiydi. Heyecan vericiydi. Ben çok heyecanlandım. Tabii ki de
O da çok duygulanmış. Tabii senin de orada olman.
yani evet.
Peki o defter ne?
Bu defter Melih'in bana yazdığı, benim Melih'e yazdığım küçük küçük bir notlar var.
Ha.
Biz sürekli hani bazen konuşamıyoruz. Çünkü hani şey oluyor.
Tabii.
Ya bilmiyorum, bu bizim için bir sınav, bu benim için bir sınav. İlk önce her şeyin hayırlısı diyorum ama şu an gerçekten iyiyiz.
Amin.
Birbirimizi çok fazlasıyla özlüyoruz. Bakalım hayırlısı. Ben bugün yoldan geldim. O yüzden bugün okuyamayacağım.
Tamam.
İzniniz olursa yarın ben bunu okumak istiyorum.
Peki olur. Seviniriz. Biz de duymak isteriz tabii.
Yani hepinizi çok özledim, bu bir gerçek. O sizi çok özlemiş.
Biliyorum biz de, ben de çok özledim.
Zaten dağıtıma geldiğinde buradayız.
Evet, inşallah dağıtıma gelecek.
Evet.
Melih'i burada konuk edeceğiz hayırlısıyla Allah'ın izniyle.
Ay inşallah.
Allah hepsini esirgesin. Bütün askerlerimizi. Allah hepsini korusun.
Amin.
Dualarımız onlarla. Allah'a emanet olsunlar ve Türk ordusuna tabii ki. Melisa, o zaman şimdi seni seyircilerimiz arasında misafir edelim.
Heyecanlısın, ne güzel. Melih'ten güzel haberler getirdin. O da eminim şu an çok mutlu olmuştur zaten. İnşallah her şey güzel olsun hem senin hem onun için.
Amin inşallah.
Peki alkışlarımızla Melisa'yı şimdilik böyle seyircilerimizin yanına alalım.
Görüşürüz.
Mehmet'im, Mehmet'im, sana ben gitme demedim, diyemedim.
Peki Gülçin'in talibini davet ediyorum. Metin Bey geliyormuş efendim. Metin hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ olun.
Adı ne?
Bunun adını o koysun.
Adını Gülçin koysun.
Evet, Gülçin koysun.
Senin mi bu?
Benim abla.
Ah canım, pek de sevimli. Isırmaz değil mi?
Abla bunu ben deri dondurucu koydum. Az çözülsün buzu da.
Derin dondurucu mu?
Dondu şu an. Bu bir 10...
Patates mi bu? Niye derin dondurucuya koyuyorsun?
Şimdi abla geri kan zorluğu çıkartıyor.
Ne yapıyor?
Her hure dedi abla sağa sola da.
Harhur.
He.
Uysal bir şeye benziyor ama.
Biraz uysaldır.
Ne kadarlık bu?
Bu yaklaşık bir sene oldu ya. Olmadı yani bir 9 ay.
Bir yaş var mı?
Olacak yani, yakında olacak.
Ha anladım. Sen mukayyet olabilirsin değil mi yayın esnasında?
Olurum tabii ya. Ne var?
<clears throat> Neden peki kendisini buraya davet ettik?
Bunu mu?
Evet, niye geldi o?
Şimdi bu Gülçin'in evde aynısından bir tane daha varmış bunun.
Evet, timsah var demişti hatırlarsanız.
Tabii. Boş gelmeyeyim dedim ya abla ya.
İyi yapmışsın.
At da vardı, atı da getireceğim.
Yok, at biraz sıkıntı olabilirdi, evet.
Sıkıntı olur ya. Sıkıntı aynen aynen.
Bir şey yemek ister mi?
Bunu getirdim.
Özel bir...
Şunu şöyle bir bırakayım. Yavaş oğlum dur.
Sen öyle bırak. Yürümez değil mi o?
Yavaş.
Bir yerlere gitmez.
Dur oğlum bir saniye şöyle. Öyle.
Evet.
5 dakikaya buzu çözülür, kendine gelir.
Çok da bir şey söylemek istemiyorum. Gülçin'e de güzel bir sürpriz olacak çünkü.
Aynen aynen.
Gülçin boş gelmemiş. Bir demet çiçekten daha özel bir şey bu.
Tabii daha özel tabii abi. Çiçek ne abla? Sol diye. Bunu solmaz etmez ya bu iş.
Doğrusu olmaz o.
Tabii.
İnşallah orada bir şey olmaz.
Aha.
Peki Gülçin Bey hoş geldin de Metin'e.
Merhaba.
Hoş geldin Metin Bey.
Hoş bulduk. Sesin gelmiyor buraya.
Hoş geldiniz.
Ses gelmiyor ses.
Ama benim
Hoş bulduk.
Biraz daha yüksek tonajda konuş.
timsahın da size çok selamı var. Benim timsahın.
Kimin? Aleykümselam. Ne yapıyor? İyi mi kerata?
Çok iyi.
Ay canım benim.
Neyse sonra konuşalım.
Ay sıkarım kuyruğundan bilahare. Evet.
Ay ben seviyorum onu. Kendinizden bahsedin biraz.
Benim adım Metin, soyadım Emir. 25 yaşındayım. İstanbul Sancaktepe'de oturuyorum.
Heh.
İnşaat sektöründe çalışıyorum abla.
Müteahhitmiş.
Müteahhit işte, müteahhitlik yapıyoruz.
Maşallah.
Dört kardeşmişsiniz, tek bekar ben kaldım.
Ondan sonra evet, tek bekar ben kaldım abla. Gerisi hepsi evlendi.
Ailesi gözün içine bakıyormuş evlensin diye.
2006'da İstanbul'a geldim.
Heh.
2006 yılında İstanbul'a geldim.
Evet.
Tabii o zaman abla şimdi çevreyi de fazla bilmiyor İstanbul'u ya. Babam dedi ki o da oğlum bak İstanbul'a geldiniz, burası dedi büyük şehir, ne olur ne olmaz kendinize dikkat edin. Babam ne yapardı biliyor musunuz Zuhal abla?
Ne yapardı?
Cebimize evin adresini yazardı böyle.
Ha.
Dedi oğlum bak bu evin adresi. Bunu cebinize koyun, kaybolursanız polise gidin, sizi eve getirsin.
Kaybolmayın diye. Mantıklı.
Ha güzel hesap da abla.
Çok. Siz nerelisin?
Öyle şey.
Karadenizlisiniz.
Ben Orduluyum abla.
Ay ne güzel, Ordu'ya selamlarımızı gönderelim.
Ordu'ya buradan selamlar. Çamaşır Fatsa'ya, Ordu'ya.
Çok gittim ben Ordu'ya. Çok güzel bir şehirdir.
Bütün Karadeniz'e selamlar olsun buradan.
Ordu'nun nereleri?
Hepsine selam olsun.
Aksaray'ın tarafta.
Hadi bakalım Gülçin, sor sorularını.
Sor.
Peki ben bir tatlı olsam hangi tatlı olurdum sizin için?
Tatlı mı dedi abla, ne olsa?
Ben bir tatlı olsam hangi tatlı olurdum senin için dedi.
Abla olsa olsa bu tulum olabilirdi. Olabilirdi abla ya.
Allah aşkına.
Oğlum, yavrum, hiç değilse bir sütlü Nuriye falan diye.
Abla çok seviyorum ben tulumbayı, ne yapayım ya?
Ha ondan.
Ondan abla ben daha ne yiyeceğim?
Ha.
Hem biraz da ucuz ya ondan.
Daha makul fiyatlı.
Tabii tabii daha makul fiyat.
Şeker gibidir zaten Gülçin.
Şeker şeker abla.
Çok tatlıdır.
Tulumba iyidir ya.
Peki bir çiçek olsam hangi çiçek olurdum?
Bir çiçek sevmiyor icabında abla. O icabında abla ya.
Sen reddetsin istiyorsun seni galiba.
Yok yok şey diyorum hani seviyor sevmiyor. Papatya abla hani ama o bile iş abla, gözünü seviyor.
Ama koparır koparır atardım ne demek?
Hani seviyor sevmiyor.
Bir emek. Seviyor sevmiyor yapılıyor ya, aşkın çiçeği.
Evet evet tabii. Tabii. Aynen ablam aynen.
Tam bir aşk elkasınız.
Evet evet.
İyi toparladı. Evet.
Zuhal abla.
Ama ne?
Sen niye kopya istiyorsun? Her seferinde bunu yapıyorsun.
Hayır yapmıyorum.
Gülçin, lütfen.
Ben lütfen ana kuzusundan yorum istiyorum.
Ana kuzusu kim?
İki tane ama neyse ben Lütfiye'den alayım.
Lütfiye. Ha, anne kuzusu tabii Lütfiye de bugün bir rockstar gibi adeta. Çok hoşsun. Konser kaçta? Gelelim biz de. Çok hoş.
Gülçin bak
Söyle ana kuzusu.
Metin Bey değil mi?
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür.
Senin için çok güzel hediye getirdi. Söylemeyeceğim.
Evet söylemeyin evet.
Hoşuna gidecek.
Teşekkürler.
Bence düzgün bir beyefendi tanı çay çık.
Peki.
Bence.
Teşekkür ederim.
Güvercin.
Mikrofonu İbrahim'e uzatır mısınız? Sana ne benim ne giydiğimden adlı moda bölümümüzde jüri üyemiz değerli loca adayımız İbrahim.
Ay ben gitsem mi acaba araya?
Lütfiye'nin giydiği şeyi ben görmemişsindir diye umuyorum.
Benim stilim diye.
Lütfiye bir kalkar mısın ayağa? Bir İbrahim moda değerlendirmesi yapıyor. Tabii bir moda uzmanı ve tight.
Vallahi Zuhal Hanım ben de işte gördüm ve görmemezlikten geliyorum.
Gördün mü? Eski talibi. O derece. Ama şık olmuş.
Bence olmamış.
Neden?
Yani biliyorsunuz benim takıntım olduğunu, işte o yüzden.
Tayt seni bozar.
Evet.
Zuhal abla.
Efendim?
Hanife abiden alayım bir yorum.
Hanife abisi.
Hanife abi.
Şimdi kardeşim hoş geldin.
Adın neydi?
Çok neşeli, eğlenceli.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim, saygılar abi.
Güzel. Bizim Karadeniz insanı bambaşka ya.
Öyledir
Güler
Ya evet.
abi.
yüzü.
Acayip sıcakkanlı oluyorlar. Ben çok gittim Karadeniz'e, çok seviyorum.
Kardeşim sevgili Gülçin, çaya çıkmanı istiyorum.
Söyle Hanife abi.
Kafanı resetle.
Evet.
Öteki türlü taliplerinin gelmez.
Reset at.
Evet, çünkü
Formatla ya.
Sistemi yeniden başlat. Shut down.
olmayacak dualar amin deme. Önüne bak. Gerçekten kardeşim de Metin de bak pırlanta gibi.
Evet.
İleri bakmak lazım abi. Doğru diyorsun.
Niye bir saniye, bir saniye Hanife abi.
Sana
Niye kaşını kaldırtıyorsun?
Yok, kaldırmıyorum.
Görmüyorum mu zannediyorsun buradan? Benim her yerde gözüm var.
Kaldırmıyorum.
Bak. Bir şey söyleyeceğim. Nil'e de bir verebilir miyiz mikrofonu? Nil'cim, tatlım konuş. Aa.
İkisi birbirinden güler yüzlü bence, pozitif.
Evet.
Teşekkürler ablam.
Onun için çok çok olumlu duruyor.
Saygılar.
<laughs> Buradan olacağı benziyor.
Teşekkürler ablam. Saygılar.
Öyle. Teşekkür ederim.
Ablam bir şey söyleyebilir miyim ya?
Söyle.
Ben şu ablayı çok merak ettim. Arkada beyaz gözlüklü var ya bak. Elini kaldı.
Şadıman abla.
Evet abla bir şey yine böyle bir onun da duygularını alalım.
Şadıman abla senden. O bizim sevgili meşhur Şadıman ablamız ya.
Merhaba abla. Merhaba abla.
Açalım Şadıman abla mikrofonu. 4 numaralı mikrofon lütfen.
Dört açık.
Açık açık.
Buyurun ablam. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler saygı.
Hemşerim olarak bir daha hoş geldin.
Bir daha hoş bulduk ablam, sağ olun.
Gülçin'e söylemek istiyorum Zuhal Hanım. Gülçin'cim, görmeden o yüzünün gözünün hareketleri ne? Bir gör de gördükten sonra karar ver.
Ya.
Ben aslında görmek istediğimi görüyorum.
Günün ilk paparasını yedin.
Zuhal abla, ben görmek istediğimi gayet iyi
Kaşı gözü oynuyor Zuhal Hanım.
Bir saniye, bir saniye.
görüyorum şuradan.
Neyi görüyorsun?
Görmek istediğim kişiyi çok iyi görüyorum ben şu anda.
Nasıl görüyor ya?
Nasıl görüyor ya?
Nasıl görüyorsun? Paravan var.
Çok ayıp ama çok ayıp.
Paravan var. Göremezsin henüz Metin'i. Bence Metin'i beğeneceksin Gülçin. Var mı başka sorun?
Yok.
Bir de ben sorayım abla ya.
Sor Metin ya.
Evinde başka neler besliymiş?
Ha.
Timsah var diyordu.
Yılan.
Yılan mı?
Yılan. Çok severim.
Evet doğrudur.
Vahşi doğayı, vahşi hayvanları.
Evet.
Vahşi hayvanları seviyormuş.
Evet.
Vahşi ya. Abla bize akrep çoktur. Her taşın altına akrep çıkar evde.
Ay severiz biz onu. Sokmaz beni.
Bu da severiz biz onu diyor.
Vahşi de abla.
Akrebi.
Severiz abla ya, ne olacak ya?
Evet.
Yavaş yavaş yavaş.
Ya annemi ikna etsem kaplan bile besleyeceğim.
Dur dur.
Aslan bile de annem hayır diyor.
Tavukları var, inekleri var. Daha makul.
Ya onlar bizde de var abla.
Ay onlar Allah.
Tavuk, inekler bizde.
Klasik artık Zuhal abla.
Klasik diyor. Tavuk
Evet. Aslan ve kaplan beslemek daha iyi.
klişe canlılardan hoşlanmıyor. Daha vahşi.
Evet.
Evet.
Hüseyin abiden bir yorum alabilir miyim ablam ya?
Hüseyin abi mi?
Ya abi de olabilir, kardeş de olabilir. Fark etmez. Bir telaşlı yine kendisi.
Hüseyin, Tarkan Hüseyin. Çuppada çuppa.
2 yaş büyüğüm kendisinden, doğrudur dedi de.
Çuppada çuppa.
Şimdi Metin kardeşim buraya geldiğinde üstüne bastıra bastıra Gülçin'e geldim dedi. Dışarıda konuşmuştuk biraz kendisiyle.
Senin saçına ne oldu gene?
Bir şey olmadı abla.
Rengi değişmiş.
Abi ne yapıyorsun? Başımı koparacaksın ya.
Evet Hüseyin abi, devam et.
Oğlum oynayıp durma işte saçınızda başınızda ya.
Zuhal abla.
Boşuna
Bozdun sen saçını. Uzunken daha güzeldi. Ha?
Saçını boyasın. Bir de değişik görelim ya.
Hayır boyamış zaten, yapmış bir şeyler.
Saçını boyasın ya.
boyamadım
Neyse.
Boyasın saçını.
şu an, hayır. Boya yok.
Boya boya.
Güzel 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 olmuş. Evet.
Yani dedi şimdi buraya geldim ama dedi Gülçin'i göremedim falan dedi.
Bir şey diyeceğim.
Ben de sabırsızlanma görürsün dedim. Acaba ona çıkabilir miyim bugün dedi.
Görecek.
Zaman kalır mı falan. İnşallah çıkarsın dedim.
Çıktı.
Gerçekten de kardeşim Gülçin için geldi buraya.
Peki.
Evet, yapmak isterim.
Ne oldu abla, ne diyor?
La hevle ve la billahi lazım.
Ne oldu? Kavgam var ya.
Kafeste diyor.
Kafeste ne varmış abla?
Kafes dövüşü.
Şimdi Amerika'da kafes dövüşü falan var ya, Amerikan güreşi müreşi.
Evet.
Onları seviyormuş izlemeyi.
Evet, güreşi de çok severim.
Kız kendine mukayyet ol, böyle böyle ne yapıyorsun?
Abla hepsinin üstüne...
Zuhal Hanım. Zuhal Hanım.
Efendim Caner Bey.
Bir yorum yapabilir miyim?
Buyurun.
Metin kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler abi.
Gayet mütevazi, güzel bir insansın.
Teşekkürler.
Buradan resim de güzel ama.
Caner abi konuşmadan evvel bana bir uyarı, bir şey, bir tın, bir şey.
Ama.
Ani geliyor, korkuyorum.
Pardon. Özür dilerim. Ben olumsuz olacağını düşünüyorum.
Peki.
Benden dolayı mı ondan dolayı mı abi?
Hayır, hanımefendiden dolayı sizle alakası yok.
Olabilir. O zaman olabilir.
Kesinlikle.
Ha.
Sen çok sempatiksin Metin.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim ablam.
Sevdik seni.
Siz de öylesiniz. Hepiniz de öylesiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Zuhal abla.
Ablam, ablam.
Peki, açıyoruz efendim.
Dur ablam bir saniye.
Ne oldu?
Pırlantaya selam söyleyin.
Serkan abimle bir de Uğur abimin yorumunu alayım. Ben çok merak ediyorum ya.
Açınca alalım yorumlarını, tamam mı?
Öyle mi? Tamam. Açınca halledeceğiz abi.
Açalım öyle alalım. Peki açılsın paramız, buyurun.
Zuhal abla pırlantaya selam söyle.
Ben de bu cehennem gibi yürek olmasa, ben de deli rüzgar gibi hasret olmasa, bir de cana can katan ol sevdan olmasa, sevdan olmasa, bir de cana can katan ol sevdan olmasa, sevdan olmasa, ah bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Sen olmasan Gülçin, ah bu hayat çekilmez.
Beğendin mi sürprizimi?
Merhaba Gülçin Hanım. Nasıl, iyi mi?
İyiyim.
Evet. Bu nasıl?
Onun canlısı var bende.
Bu canlı canlı. Derin dondurucu koydum. Az canlanla canlanla. Ne oldu buna ya?
İsmini sen koyacakmışsın Gülçin.
Adını sen koy Gülçin bunu.
Bizimkinin Kamil adı.
Kamil, Timsah'ın.
Neyin adı?
Timsah'ın ismi Kamil'miş.
Kamil olmaz. Benim arkadaşım var iş yerinde. Kamil olmaz. Olmaz abi. Abla ya. Bunun bir gözüne ne oldu ya?
<laughs> Bilmiyorum.
Allah Allah.
Güzel bir şey yapmış sana ya. Hoşuna gitmedi mi Gülçin?
Hayır.
Niye? Sen timsah sesiyim dedin.
Niye gitmedin? Ya ben senin için bunu ta nerelerden gittim ya.
Ay. Ay gözüm daldı da.
Ne yaptı?
Gözüm daldı bir ara.
Neyin dağıldı?
Gözüm.
Neyi dağıldı?
Gözüm daldı diyor. Neyin dağıldı diyor da.
Gözüm daldı da bir kişiye.
He iyi.
Bak Metin valla çok yakışıklı, çok sempatik, işi gücü yerinde, tam evlenecek bir.
Teşekkürler abi. Eyvallah, eyvallah.
Onu ben şey yapmayayım isterseniz.
Saygılar.
Evet, yorum alayım.
Ha Serkan'dan yorum istemişti.
Tolgahan'dan istiyorum yorumu.
Serkan, Tolgan.
Hayır, Serkan demedim ben ya.
Dedin ya demin.
Hayır, ben Tolgahan dedim.
Peki ben kararını istiyorum senin şimdi, hadi.
Olumsuz.
Dur ya ne oluyor ya? Serkan abi bir şeydi de.
Kardeşim.
Ha o istemiş diyorum Serkan'dan.
He bir yorum alayım da ondan sonra.
Yani burada diyecek bir şey yok Zuhal Hanım. Arkadaş gelmiş, hoş gelmiş.
Teşekkürler abi, saygılar.
Gayet yakıştılar bence.
Bence de.
Çok yakıştılar. Bence bir çaya gitmeli yani.
Ama olmadı.
Tabii bir çay içelim ya.
Bence bir çaya gitmelisin yani.
Hadi bir çay için ya.
Bir çay ısmarla.
Ama olumsuz kararım. Çay içsek
Niye?
Bir sen bence
içmesek de.
Bir şey soracağım.
bir çay iç, bir tanı bence ya.
Gülçin.
Neyi beğenmedim ben?
Bak ama bana da benziyor kardeşim.
Karar da değişir belki diyor.
Uğur abi. Uğur abi, evet abi.
Hayır hayır dur şimdi Uğur'u muru karıştırma. Bak belki kararın da değişir.
Tamam karıştırma.
Yani.
Çayda konuşursan.
Hayır, değişmeyecek.
Bak Gülçin, bak her şey çözülür ya, bu ne ya?
Zuhal abla bir şey söyleyeyim.
Şey oldu.
Serkan gibi istiyorum
Ya
La daş.
dedim.
hadi geç locaya. Hadi vallahi kızacağım şimdi. Geç locaya.
Otur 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 otur.
Hayır hayır geçsin locaya geçsin.
Zuhal bir şey söyleyeceğim daha.
Ama bak durdukça senin de zararına.
O kadar yoldan geldim. O dediğini desin bana bıraksan şimdi.
Ne yapayım? Sana bırakayım.
Evet. Abla ne oluyor ya?
Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim?
Ya bir saniye dur dur. Metin istemiyor seninle çaya gitmeyi.
Bir şey soracağım ablaya. Bir şey sorayım ablaya.
Hadi sor.
Niye ben?
Ben kaslı istiyorum.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak boşuna umut bağlama o yana ha. Boşuna umut bağlama.
Yapma Gülçin. Vallahi bak ayıp oluyor. Vallahi olmaz.
Metin sen bizimle devam et kardeşim gel.
Evet.
Sen bizimle devam
Edeyim abi.
Evet.
et.
Gel Metin sen bizle locada otur.
Gel.
Bir çay içelim, bir çay ısmarla ya.
<laughs> Ya taktı bu da çaya ya Allah aşkına.
Boş ver gel.
Ben
Bir çay ısmarla.
Metin.
çay içmeyen bir insanım ama.
O kadar yoldan geldim abla ya. Kuru kuru durdum abla ya. Bir çay ver da.
Abla bence Metin vazgeçmez Gülçin'den artık.
Bana da öyle geliyor.
Bence vazgeçmez.
Bak Gülçin az...
Ama ben şimdi bir şey söylemek istiyordum.
Yüzüme bak yüzüme. Gülçin. Gülçin.
Bir şey söylemek istiyordum.
Sana diyor.
Gülçin. Az bir yüzüme bak da. Ha bir konuşalım da.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Sert taşa çarptın. <laughs>
Gülçin.
Bir şey demek istiyorum. Zuhal abla izin veriyor musun?
Ne? Onunla ilgiliyse hayır.
Evet.
Hayır söyletemem şimdi. Yeter.
Bana bak benim.
Hayır hayır hayır.
Gülçin.
Abarttın vallahi. Yok. Metin.
Efendim?
Metin sen buraya gel.
Hayır diyor. Sen locaya geç bence.
Sen gel kardeşim bizim yanımıza gel sen.
Evet.
Hayır vermiyor saatim Sami ya. Adını da sen koyma. Serkan abi sen koy ya.
Gel.
Tamam. Gülçin sen locaya geçebilirsin.
Tamam.
Metin sen de bize kalıyorsun herhalde.
Kalayım mı?
Kal kal.
Al gel.
Şimdilik böyle uğurluyorum.
Vallahi istiyorsanız kalırım.
Şimdilik böyle gidebilirsin.
Adam ne inatçı ya.
Görüşmek üzere. Aman.
Yalvarırım ne olur.